sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe, Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Keşmir'den Hint Okyanusu'na yeni çatışma sahası. yedi Mayıs iki bin yirmi beş sabahı Hindistan'ın Pakistan kontrolündeki Keşmir'e yönelik hava saldırısıyla başlayan gerilim sadece iki nükleer komşunun çatışması değildir. Bu gelişme, Güney Asya'daki bölgesel güç dengelerinin ve küresel stratejik hesaplaşmaların yeni bir eşiğe taşındığının açık göstergesidir. Keşmir artık sadece tarihsel bir ihtilaf değil, jeopolitik bir kırılma hattıdır. A B D Çin kapışmasının sahalarından biri olduğu için takip edenler bilir. Hindistan'ın iki bin on dokuz yılında Keşmir'in özel statüsünü kaldırmasıyla başlayan süreç, bölgenin yalnızca anayasal çerçevede değil, stratejik anlamda da dönüştürülmesine işaret ediyordu. Bu adımın hemen ardından gelen askeri, demografik ve idari hamleler, Keşmir'i yeni bir güvenlik paradigmasının merkezine yerleştirdi. Hindistan'ın bu yaklaşımı aynı zamanda Çin'in bölgesel varlığına karşı bir mesaj niteliği taşıyor. Çünkü Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru bu bölgeden geçiyor ve Pekin'in Hint Okyanusu'na açılan kapısını temsil ediyor. Bu çerçevede Keşmir'deki gelişmeleri Çin'in orta koridor stratejisini dengeleme amacı taşıyan daha büyük bir mimarinin parçası olarak okumak gerekir. İsrail'in Hindistan'a verdiği teknik ve askeri destek bu denklemin diğer ayağını oluşturuyor. Özellikle yüksek teknolojili savunma sistemleri ve istihbarat işbirlikleri sahadaki askeri dengeyi etkileyen faktörler arasında yer almakta. Nükleer denge ise bu krizi daha da tehlikeli hale getiriyor. Hindistan ve Pakistan artık yalnızca nükleer silahlara sahip değil, kara, hava, deniz olmak üzere nükleer üçlü kabiliyete de ulaştılar. Yani her iki tarafta ikinci vuruş kapasitesini tamamlamış durumda. Bu da demek oluyor ki ilk saldırıyı yapan kazanmıyor, sadece kıyameti erken başlatıyor. Zaten Hindistan iki bin on dokuzdan bu yana no first use, yani ilk biz kullanmayız politikasına mesafeli. Açık açık olmasa da şartlar değişirse biz de değişiriz mesajı veriyor faşist Modi'nin ülkesi. İşin bir diğer boyutu da suyun silaha dönüşmesi, yani su savaşı. Hindistan bin dokuz yüz altmış tarihli Indus Suları Antlaşması'nı askıya alarak Pakistan'ı kuraklığa ve kıtlığa sürükleyecek bir stratejik kartı daha masaya sürdü. Suyun silah olarak kullanılması yalnızca insani bir kriz değil, aynı zamanda çevresel savaş suçudur. Bu adım Hindistan'ın artık klasik savaş yöntemlerinin ötesine geçerek tam spektrumlu hibrit savaşa yöneldiğini gösteriyor.
Tüm bu tabloyu tamamlayansa Hint Okyanusu'dur. Okyanus artık bölgesel bir transit alan değil, askeri projeksiyon, enerji güvenliği ve ticari koridorların kesiştiği stratejik bir saha haline geldi. Hindistan'ın A B D ve Japonya gibi ülkelerle yürüttüğü Malabar tatbikatı ki bin dokuz yüz doksan iki yılından beri yapılıyor, okyanusu hep sıcak tutuyor. Bütün bunlardan sonra asıl mesele şu: Keşmir'deki her kıvılcım yalnızca kara sınırlarını değil, bu saatten sonra deniz koridorlarını ve bölgesel işbirliklerini de etkileyen bir dalgaya dönüşme potansiyeli. Çünkü Çin'in ekonomik güvenliği, A B D'nin stratejik dengesi, Hindistan'ın bölgesel rolü ve Pakistan'ın varlık mücadelesi bu tabloda iç içe geçmiş durumda. Hülasa, Güney Asya'da yaşanan her gelişmeyi izole değil, çok katmanlı bir stratejik çerçevede değerlendirmek gerekiyor. Çünkü Keşmir'deki bir saldırının etkisi yalnızca sınır ötesi değil, Hint Okyanusu'ndan Türkistan'a, oradan Avrupa-Çin ticaret hatlarına kadar geniş bir alana yayılmaktadır.